Selamlar herkese. Uzun süredir e, video gelmiyordu. Koleksiyon videoları. E, sizin için e, bir Türkçe rap kaset ve C D koleksiyonumu tanıttığım bir video çekmeyi istedim. Videomuza Crip yüz doksan dokuzun kasetiyle başlayabiliriz. Şu şekilde. Türkçe rap adına çok kaliteli bir albümdür. Aynı zamanda C D olarak da elimizde şu şekilde mevcut koleksiyonunda. Kaset ve C D'leri hafifçe gösterip, e, biraz bahsedip geçeceğim. Dileyenler, isteyenler, e, veya daha önce albümleri duymayanlar, bilmeyenler internetten araştırıp bilgi sahibi olabilirler. Evet, Crip yüz doksan dokuz No Panic No Stress kaset ve C D'si bu şekilde. Evet. Efsane albümle devam ediyoruz. Cartel'in Cartel albümü kaseti bu şekilde ve C D'si yine aynı şekilde. Elimde, e, kaseti ve C D'si olan albümler var. Sadece kaseti veya sadece C D'si olan albümler de var. Şimdilik, e, ilk sırada bu şekilde kaset ve C D'leri olan albümleri göstermeye devam edeceğim. Evet, Cartel albümümüz bu şekildeydi. Karakan albümüyle devam edelim. Yine Cartel'den tanıdığımız Karakan grubunun efsane albümü Al Sana Karakan adlı albümü. Evet, kaseti bu şekilde. Yine C D'si elimizde mevcut. C D üstü muhteşem bir logo. Efsane logo ve efsane kapak. İçini hiç açıp göstermiyorum. Ee, edinmeniz ve biraz merak sahibi olmanız için çok fazla göstermiyorum. Mutlaka edinebiliyorsanız bu albümleri somut bir şekilde mutlaka edinin. C D'si de bu şekildeydi. Karakan'ın Al Sana Karakan albümü. Baştan aşağı muhteşem kalite Sound olarak, e, lirikal olarak muhteşem bir albümdür. Evet, Karakan albümümüz de bu şekildeydi. Sultana'nın Çerkez Kızı adlı albümün kaseti. Şöyle ucundan gösterelim. Biraz merak uyandıralım bilmeyenler için, elinde olmayanlar için. Sultana'nın çıktığı sene gerçekten sansasyon yaratan bir albümdü. Daha doğrusu e, çıkış parçası olan Kuşu Kalkmaz'ın e, sözleri, içeriği ve klibiyle bayağı bir sansasyon yaratmıştı. Çok konuşulmuştu. E, ana akım medyada da çok yer bulmuştu bu albüm. C D'si de elimizde şu şekilde mevcut. Arka kapağı da. Evet, Sultana Çerkez Kızı albümü de bu şekildeydi. Cartel'in Remix albümüyle devam edelim. Cartel albümünden sonra çıkan e, Cartel Remix albümü. E, muhteşem remixler olan bir albüm. Ve kapağı da ona keza çok klas bir kapaktır. Yine klasik Cartel logosu ve grubun silüet şeklinde, bir çizim şeklinde olan kapağı. Evet, bu kasetimiz de bu şekildeydi. Sırada yine Cartel grubundan Erciye'nin Sohbet albümünün kaseti mevcut. Şu şekilde. Güzel bir albümdür. Bu da sev-, sevilen, dinlenilen bir albümdür. E, sound olarak gerçekten çok e, kuvvetli bir sound'u olan bir albümdür. Dönemine göre çok sağlam sample'ların ve e, bassların, kicklerin olduğu bir albümdür bu da. Erciye'nin Sohbet albümü. Bu albümde ilk defa e, Bektaş'ı tanımıştık. M C Bektaş'ı ilk bu albümde dinlemiştik.
Erci'nin sohbet albümü bu şekildeydi. Evet, Bektaş demişken sırada Bektaş ve Sırtlan'ın Satırlarımıza Başlamadan adlı albümün kaseti. Bu da sound olarak, e, lirikal olarak çok güzel bir albümdür. Bu da e, iki binlerde çıkan bir Türkçe rap albümü. Bektaş ve Sırtlan'ın ortak bir projeleridir bu da. Sırtlan'ı e, Fuat'ın Hassiktir albümlerinden e, tanımıştık. İlk defa orada dinlemiştik, duymuştuk. Sonra bu şekilde Bektaş'la beraber bir e, ortak bir proje yaptılar. Ve gerçekten de kaliteli bir albümdür. Lirikal ve sound olarak bu albümü de size kesinlikle tavsiye ederim. Evet. Sırada Cartel Maffay albümün, daha doğrusu e, single ve single albüm diyebiliriz buna. Remixleri de var. Tek parçalık bir albümdü zaten. E, ünlü Alman e, rockçısı Peter Maffay, Peter Maffay'ın grubu ve Cartel'in ortak bir e, proje single albümüydü bu da. Maffay ile Cartel. Bu da yine sound olarak ve lirikal olarak ve e, klip kalitesi olarak dönemine damga vurmuş, e, çok sağlam, e, Türkçe rap tarihinin en iyi single albümlerinden bir tanesi. Evet, kasetimizde bu şekilde. Yine bunu da tavsiye ederim, mutlaka edinin. Sırada Fuat'ın Hassiktir iki albümünün, Underground e, albümünün kaseti. Bu çok kişinin elinde pek bulunmayan bir albümdür. Zaten Fuat e, bu kasetleri Türkiye'ye geldiği konserlerde dağıtıp satıyordu. O şekilde edinebiliyordunuz. Yani bunun e, Türkiye'deki müzik marketlerde satılan bir albüm değildi. Royal Bunker etiketiyle çıkan bir albüm. E, Almanya'nın e, bir label'ıdır. Berlin'deki.
Dediğim gibi Fuat bu albümleri Türkiye'ye geldiğinde elden dağıtıp bu şekilde satıyordu. Bu da Hasiktir bir ve Hasiktir iki e, serinin en sevdiğim iki albümüdür. E, bu kasette koleksiyon olarak çok değerli bir yere sahiptir. Yani Türkiye'de artık pek bulamayacağınız, yani elinde olan mutlaka vardır ama hani satışta olanı çok nadirdir. Belki bir, belki iki tanedir. Belki de hiçtir yani. O yüzden çok değerli bir albümdür ve çok Fuat'ın en sevdiğim albümü diyebilirim. Evet, bu da bu şekildeydi. Sırada T C A, Microphone Mafia, Vendetta adlı albümleri. Bu da Almanya çıkışlı, e, Almanca, Türkçe ve İtalyanca sözlerinde olduğu, e, bir albüm. Grupta tabi Alman, İtalyan ve Türklerden oluşuyor grup. O yüzden bayağı renkli bir grup ve renkli bir albüm o açıdan. Sound olarak da çok sağlam soundları içeren bir albümdür. Dönemine göre gayet kaliteli bir albümdür bu da. Bu şekilde de bir track listi bulunmakta. Bu albümü de edinmenizi tavsiye ederim. Güzel bir albüm. Evet. Sırada D J Mahmut ve Murat G. Garip Dünya adlı albümün kaseti. Bu albümde, e, sound olarak muhteşem bir albüm. Lirikalite olarak aynı şekilde, e, sound'una yakışır bir lirikalitesi olmayan bir albüm. Murat G e, daha çok Almanca rap'e yönelik bir tarzı olduğu için, Türkçesinin çok fazla iyi olmadığı için bu albümde lirikalite olarak çok iyi bir performans sergilendiğini söyleyemeyeceğim ama sound olarak D J Mahmut efsane bir e, beatmaker'dır, efsane bir e, D J'dir, turntablist'tir aynı zamanda. E, Devrinin sağlam albümlerinden bir tanesi diyebilirim buna da. Aynı zamanda İzmir'e geldiklerinde doksan dokuz yılındaydı sanırım, beraber de, e, sahne alma fırsatımız olmuştu. Evet, bu albüm de bu şekildeydi. Şimdi elimizde Hip Hop Menü üç adlı bir, e, Türkçe rap toplama albümü. E, Umut Ertek'in düzenlediği bir toplama albümdü bu. E, benim de bu şekilde görüldüğü üzere bir parçam mevcut. Harmonik İsyan adlı parçam bu albümde yer almıştı. Bu da sanırım iki bin üç iki bin dört çıkışlı bir albüm olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım bir tarih belirtilmiş mi burada? Hmm, bir tarih göremedim ben. Evet, iki bin üç ya da iki bin dört civarı olması lazım. Bu da güzel bir toplama albüm. Dediğim gibi benim de bir parçam var içinde. Harmonik İsyan parçası. Evet. Sırada da son kasetimiz var. Ee, bunu bir Türkçe rap albümü değil. Cankat'ın Çek Git adlı albümü. Türkçe rap albümü değil, rap albümü değil. Daha çok böyle, e, funk ve soul, e, tarzda bir Türkçe funk, Türkçe soul tarzda bir, birazcık da tabii pop öğelerinin, e, olduğu bir albümdür. doksanlarda çıkmıştır bu da. E, bunu bu kasetlerin içine katmamın sebebi de bu çıkış parçası olan ve albüme ismini veren Çek Git parçasında Soft G adlı, e, sağlam bir rapçinin vokali bulunmakta. Eğer edinmek isterseniz bu albümü de edinin, kasetini. Bilmeyenleriniz varsa internetten zaten klibi mevcut. E, Soft G'nin rap bölümünü de bu al-, bu parçada dinleyebilirsiniz. Çok sağlamdır. Vokal tarzı olarak, kafiye, e, olarak da sağlam bir, e, rap örneği sunmuştur. Türkçe rap örneği. Bu da sanırım doksan altı çıkışlı falan olması lazım bu albümde. O yüzden hani devrinde Bir Türkçe rap örneğinin olması albümde bir parçanın içinde çok sevindirici. Evet, bu kasette böyleydi. Sırada Nasihat'ın Söylenmemiş Sözler adlı Underground albümünün C D'si mevcut. Bu şekilde. Bu da bayağı kaç senesinde çıkmış bu albüm biliyor muyuz? Tam emin değiliz. Ama iki bin on veya iki bin ondan biraz daha önce olduğunu zannediyorum. iki bin sekiz iki bin dokuz olabilir. Güzel bir albüm. Beatlerini de, e, tanıyanlar, bilenler vardır belki. Nasihat'ı, e, beatlerini de kendi yapmıştı. Aynı zamanda iyi de bir beatmaker'dır. Bu şekilde bir güzel bir albüm. Ve yine bir Türkçe rap C D'si, Türkçe rap örneğinin olduğu bir C D. Diğer Pala'nın. Diğer Pala'yı rapço, rapçi kategorisine sokabilir miyiz bilmiyorum tabi. Tartışılır. E, çünkü parçaları rap vokallerden ziyade daha çok, e, melodik, e, R and B vokaller yapar albümünde. Stili o şekildedir ve albümde tabi birçok rapçiyle, e, featuring'i de var bu albümde. Çok da sound olarak çok güzel bir albümdür. Zaten Diğer Pala'nın ses rengi de tartışılmazdır. Çok iyidir. Evet, bu C D'lerden de sonra da son iki C D'miz, son iki C D benim çıkardığım underground albümlerden birer örnek. Şu şekilde Göçmen Hasta adlı albümüm. İlk çıkardığım Pusula albümünün devamı niteliğinde olduğu için Pusula iki olarak da geçmekte. Ve double C D'dir bu albümüm. Şu şekilde C D bir ve C D iki olarak Evet. Bunu da tabi albümleri C D olarak basıp konserlerde biz de satışa sunuyorduk veya belli e, lokal mekanlara bırakabiliyorduk, oralarda satışa sunabiliyorduk. Yine bu da Underground'ın ilk e, double C D'lik double e, albüm niteliğindedir. Türkçe rap piyasasının Underground'da çıkmış ilk double albüm niteliğindedir bu albümü. Bu şekilde. Bu da e, Hasta albümü iki bin dört çıkışlıydı. Bu da Hasta Adam albümü iki bin on iki çıkışlı. Yani bir on senelik albüm bu da. Diğeri iki bin dörttü, bu iki bin on iki çıkışlı. Yine kapağını, tasarımını tamamen bana ait olan bir albüm. Evet. C D'lerimiz, kasetlerimiz bu şekildeydi. Ee, biraz ara vermiştik videolar çekmeye. Ama yine yavaş yavaş daha sık videolar sunmaya çalışacağım tekrardan. Elimdeki e, koleksiyonumdaki diğer C D kasetlerden, değişik türlerdeki C D kasetlerden de örnekler sunmaya çalışacağım önümüzdeki videolarda. Bu videomuz da böyleydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.